Evet, gördüğünüz gibi dev bir puset. Kızımı içine koydum. Kızana girdiği için erkekten korudum. Birer saat aralıklı. Bu birer saat bu kalır. Bir saatte sosisi koyarız. Böyle böyle sabaha yaparız. Anca bu şekilde koruyacağız. Yoksa çiftleştirmek çok küçük. Değil mi? Niye girdin sen erkenden kızana? Ha? Niye girdin anne? Sevelim biraz. Strese girmesin. Ne oldu? Kimi gördün? Kardeş oyun oynuyor. Oynayacak mısın sen de? Ha? Oynayacak mı? Sen buradan çıkma, tamam mı minnoşum? Sen buradan çıkarsan gelir seni ham yaparlar. Tamam, sen yat. Bu içeride yat bir iki saat böyle dinlen, tamam mı anneciğim? Ben senin kuyruklarını da ısladım. Biraz hafiflesin kızanın. Tamam mı anneciğim? Sevelim seni böyle. Aferin benim güzel kızıma. Benim güzel kızım kızana girmiş. Küçük kediniz varsa, evde erkek de kediniz varsa çiftleştirmemek için böyle bir yöntem yapabilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Pusetini getirdim. Bu normalde büyük bir puset. Köpek boyu puseti. Bunun içine koydum. Gece uyurken aralıklı kalkacağım. Çiş ihtiyaçları, mama ihtiyaçlarını görsün çünkü. Bunu koyacağım. Sonra erkeği bunu çıkarırım. Erkeği koyarım içerisine. O şekilde böyle bir hafta idare edeceğiz. Kızan ne kadar sürerse. Yoksa ikisini yan yana koyarsak çiftleşir. Hayır, çıkma. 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 Bak erkek ne yapıyor biliyor musun? Erkek şu anda Juliet'le. Azgın erkek. <laughs> Bak, bak kovalıyor. Öbürü de kızanda peşinden ayrılmıyor. Güzel kızım benim. Sen daha çok ufaksın. Seni çiftleştiremem. Aslında gözlerinden yaş gelmiş. Nasıl şey yaptıysa. Kızım benim, yazık.
Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız seni böyle? Ne yapacağız seni böyle? Söyle bakalım. Hayır, çıkmıyorsun, tamam mı? Bir saat gir içeri, dinlen, tamam mı anneciğim? Yatıyor orada kızanın geçene kadar. Sonra çıkarırım ben seni. Ne? Ha, ne oldu? Bak. Nasıl sesi? Hayır hayır, çıkma. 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 <laughs> Çıkma. Ben seviyorum seni, tamam mı anneciğim? Küçük kedilerinizi kedileriniz ufakken pusete alıştırın. Yani hiçbir ihtiyacı olmasa da kızana dahi girmese mesela atıyorum bir saatliğine, 2 saatliğine puset sürekli yanında olsun ki onun oyun evi olsun, girsin çıksın. Bir yere götürdüğünüzde mesela ben bu hafta içi taşınacağım ve pusete <coughs> hepsini sokamam. Ama şu pusetin içine 4-5 tane kedi girdirebiliyorum ve hiçbiri de pusetten korkmuyor. Siz de bu şekilde pusete alıştırın. Yani ileride bir şey olur, veterinere götürürsünüz, bir şey olur, bir yere gidersiniz, tatile çıkarsınız. Pusetle taşıma ihtiyacını anlarsınız. O zaman bu şekilde daha kolay olmuş olur. Çünkü yavru kediniz ya da kedileriniz pusete alışkın olurlar. Ben öyle yaptım. Hepsini de pusete alıştırdım. Dur. Ne olmuş senin gözüne? Ha, gözünün akmış. Niye anne? Sabahtan beri bağırıyor çünkü. Tamam. Çıkma. Hayır, çıkmıyorsun. Sen içeriye giriyorsun. Ben kapatıyorum burayı. Heh. Sen burada bir saat takıl, tamam mı? Ondan sonra sosisi koyarız içeriye. Seni alırım, sosisi dışarıya, içeriye koyarım. Tamam anneciğim. Nerede sosis? Sosis! Dudu! Dudu gel kızım. Bak. Bak nasıl ağlıyor, nasıl bağırıyor. Görüyor musunuz? Fena kızandı. İlk 2 gün kızan ağır geçer. Ondan sonra biraz daha rahatlar. Tabii sosisi bulalım bakalım. Sosis nerede? Ne yapıyorsun tilki? <laughs> Keçi. Ne yapıyorsun keçi? Gördün mü? Ha? Kardeşi gördün mü? Kardeşi gördün mü? Kardeş ne olmuş? Uf olmuş kardeşi. Sen de uf olursan sen de oranın içine girersin.
Bizim sosis şu anda Juliet'le çiftleşiyor. Gördüğünüz gibi. Yakalandılar. Bir azgın bir erkek. Juliet bir yaşına girdi girecek. Bir ayı var. Normal. Çok fazla kızana girdi. Her iki haftada bir kızana giriyordu. Yemek yemiyordu. Mecburiyetten yaşı da geldi artık. Çiftleştirelim dedik. Galiba çiftleşti. Büyük ihtimal çünkü 3 gündür böyle. Sosis. Şimdi erkek kedilerde bir huy var. Erkek kediler ilk mesela Juliet'le çiftleştiler ya şimdi. Juliet'le çiftleştikleri için erkek yeni kızana giren kediyi daha çok istiyor. Yani o onu çağırıyor. Şimdi o yavrunun peşinde dolanıyor. Juliet'i bir iki kere anca. Juliet şimdi onun daha gözdesi. Bu bütün erkek kedilerde böyledir. Nasıl ağlıyor? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun anneciğim? Ha? Niye ağlıyorsun? Kardeş ağlıyor, gördün mü? Keçi. Sakın girme kızım kızana. Sakın. Onu da fazla koklama. <laughs> Geç. Yoksa sen de girersin kızana. <laughs> Juliet. Güzel kızım. Rahatladın mı anneciğim? Rahatladın mı annem? Ha? İlk 2 gündür fenaydı. Çok fenaydı. O kadar kızan vardı ki yerlerde sürünüyordu resmen hayvan. Bugün 3. günüyüz. Bugün biraz daha iyi. Ara ara vuruyor kızan ama. Dudu annem. Güzel kızım benim. Bak o da balkonda taşınacağım için storları söktüm, yıkadım. Böyle bir çarşaf gibi bir şey serdim pencereye.
<laughs> Onun altından girip bakıyorlar. Taşınacağım evde. Çekeceğim zaten, göreceksiniz. 3. kat. Ama manzaram çok güzel. Oradan kızlarımın canı hiç sıkılmayacak. Camlarda, balkonumuza da file çektireceğim. Yazın istedikleri kadar balkonda güneşte oynasınlar, koşsunlar. Hiç canları sıkılmaz. Aşk bunlar, aşk. Benim tatlım, benim minnakım, benim güzel cidden bir kızım. Burada hepsi, hepsi sevgi delisi. Gel seni de seveyim. Huu, yerim senin o gözlerini. Aşkım benim, aşkım. Buz gibi olmuşsun, yerlerde yatıyorsun ya. Bak bu da kızana giriyor yavaş yavaş. Ayağını kaldıran kızana giriyor. Vida hamile. Mama yiyor şu anda. İnşallah bir ay sonra bebeklerimizi görürüz. 15 gün sonra bakalım kızlarda bir kontrol yaparız artık. Kim hamile kalmış, kim kalmamış. Evet, Dudu da kızana girecek belli. Gördüğünüz gibi. Dudu da kızana girecek. Dudu. Dişi kediler kızana girdiklerinde bir tane evde çoklu kediniz varsa sırasıyla hepsi girecektir demektir. Şimdi ilk Juliet girdi, ikinci minik kız girdi, üçüncü Dudu da. Dudu kızana girerse onu hiç tutamayız. Çünkü Dudu çok akıllı bir kız. Erkekle gizli gizli çiftleşecektir, eminim ondan. Dudu'nun doğumundan bu yana kaç ay geçti? 6 ay. O da gayet normal. 2 ayda doğum, yavrular, hamilelik 8 ay oluyor. Aslında normal çiftleşmesi ama yaza denk geliyor. Bence bir 3 ay sonra çiftleşirse daha iyi olur. Tabii ben böyle söylüyorum ama bir kaçamak olmazsa.
Erkeğe bak erkeğe. Erkek Juliet'in peşinde. Yavrunun peşinde, benden korkusuna gelemiyor. Sosis. Sakın o koltuğun altından çıkmıyorsun. Bak. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kızlar da az değil ama kızlar da çağırıyorlar. Kızlar da az değil. Erkeğe kızıyorum hep ama kızlar da az değil. Dudu. <laughs> Bu da bu setin üstüne çıkmış. Sosis. Görüyorsunuz çiftleşme anı. Kız çitlen bıyık. Dudu benim güzel bıyık sendromlu kızım. Bıyıklarının yamulması geçti mi? Yok. Önündeki kancalar hala duruyor. Bıyık sendromuna girmiş benim kızım. Stresten. Bu da burada yatmış. Yani gördüğünüz gibi evin delileri. Her yerde bir curcuna. <laughs> Ayıp ayıp. Sen daha küçüksün. Kalk onları seyretme. Kalk. <laughs> Seni eşek. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.